Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzdan hatırlayacağınız bu fotoğrafı yaptık. Şimdi peki ya bu fotoğrafın ışık efektini nasıl vereceğiz? Bunun için hemen sağ alt köşeye iniyorum. Buradan seçimimi yapıyorum. Eğriler diyorum ve geldi. RGB renkteki eğriler bu şekilde değişebilir. Bunu buradan RGB kırmızı, yeşil, mavi de olabilir bu. Kırmızı dediğimiz takdirde bakalım. Evet, hafif bir yerleşkesi olacak. Şu şekilde gösteriyorum. Evet. Değişiyor, bayağı değişiyor. Hafif bir kırmızılık veriyor. Ben bunu mavi ayarlarda uygulayacağım. Şu şekilde bir ayarlama yapıyorum kendime. Birazcık zahmetli bir iş. Ne kadar basit gözükse de. Ama işi çözdükten sonra gerçekten çok kolay oluyor. Evet, görüyorsunuz. Şimdi diğer fotoğrafla bu fotoğrafı bir karşılaştıralım. Bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar görüyorsunuz, sol fotoğrafımızın ilk hali, blurlanmış hali ve şimdiki hali. Aradaki farkı umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki eğitim videosuyla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.